Bravo. Çok sağ olun. Samsun. Burada mısınız? Duyamadım. Burada mısın Samsun? O zaman beraber söylemeliyiz. Haydi bakalım. Yanında bayrakları olanlar bayraklarını çıkartıp sallayabilirler. Bana da bir tane bayrak ayarlasanız aslında. Var mı? Benim bayrağım var mı? Yok mu? Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 sesimizi. Şimdi beraber, sadece benim için şımarıkça bir talep olduğunu biliyorum ama sadece benim için bir video çekebilir miyiz? Samsun hatırası. En baştan bir daha girelim. Bir video çekeceğim. Hazır mısınız? Bu sefer daha çok bağırmanız lazım. Kayıt altına alınıyoruz. Haydi.
En yüksek sesimiz çıksın. Hadi Samsun! Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sert adımlarla sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. İnledi. <laughs> Vallahi da inledi. Ağzınıza sağlık. Telefonumu veriyorum. Hepimizin 19 Mayıs'ı kutlu olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'ün şehri Samsun'da tekrar söylüyorum. Bu bayramı kutlamak çok büyük keyif, çok büyük onur benim için. Ayaklarınıza sağlık. Ne güzel oldu, buluştuk. Bu arada şu anda Instagram'dan ve YouTube'dan canlı yayındayız değil mi? Öyle değil mi? Evet. Tamam. Canlı yayından bizi seyredenlere de iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Hangi kameradayız? Onlara da bir el sağlayayım. Var mı? Burada mıyız? <laughs> İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok güzel geçiyordur bayramınız. <laughs> Hadi bakalım. Sırada en sevdiğiniz balatlardan bir tanesi var. Bak. Biliyorum. Biliyorum. Beraber söyleriz, biliyorum. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Benim her yerde elim kolum var. Bilmez misin yüzüm düşmüş, kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılarımız, bomboş bakıyoruz artık. Bir bildiğin var da susuyor gibisin. Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün.
Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Benim her yerde elim kolum var. Bilmez misin yüzün düşmüş, kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılarımız, bomboş bakıyoruz artık. Bir bildiğin var da susuyor gibisin. Şimdi bilenler. Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Hadi Samsun. Bütün elleri görmek istiyorum. Bravo. Harikasınız. Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Ki sen benim gözyaşlarımı da. Ağzınıza sağlık Samsun, harikasınız. Harikasınız.
Herkesin cep telefonu yanındadır diye düşünüyorum. Yanınızda mı? Onların flaşlarına ihtiyacım var. Flaşları yakıp havaya kaldırır mısınız? Melekleri yeryüzüne indiriyoruz. Meleklerin sözü var. Sevgilisiyle, nişanlısıyla, eşiyle gelmiş olanlar için söylemek istiyorum. Evliliğe en yakın olanlar için <laughs> söylemiş oluyorum. Söylemek istiyorum. Eminim bu akşam buraya gelip nişanlısına ya da sözlüsüne ya da ne bileyim kız arkadaşına evlenme teklif edecek olan vardır. Yapsın gerekeni. Gerekeni yapsın. Beni beklemesin. Her şeyi benden beklemeyin. Bak, devamlı mesaj atıyorlar bana Instagram'dan, Twitter'dan, her yerden. Abi evlenme teklif edeceğim, sahneye çıkabilir miyim? Ya evlendirme dairesi var arkadaş burası. <laughs> Herkes bana mesaj atıyor. Böyle bir yetkim var mı benim? Böyle bir yetkim var mı acaba? Yok değil mi tabii? Bir gideyim belediyeyle konuşayım. Hazır mısınız? Dünya üzemez beni, ölüm korkutabilir mi? Sen olmadan bu kalp hissedebilir mi? Dünya üzemez beni, ölüm korkutabilir mi? Sen olmadan bu kalp hissedebilir mi? Güneş batmış bana ne, ellerin yok kime ne? Yerine koyamadım, koyamam, razı olamadım sensizliğe. Kalpler yanmış, yağmur ıslatmış, Tanrı korumuş ya sevenleri. Şimdi beraber. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Sami Salter.
Güneş batmış bana ne, ellerin yok kime ne? Yerine koyamadım, koyamam, razı olamadım sensizliğe. Kalpler yanmış, yağmur ıslatmış, Tanrı korumuş ya sevenleri. Şimdi Samsun. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Burak Erkul. Beraber söyleyelim. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Çok sağ olun.
İki mevsim bekledim seni, sen diyorsun iki daha yokum. Çiçekleri de, yeşili de, kalbimi de kurutuyor yokluğun. Çok sevmek lazım en başında, öyle sevmek ki yetsin son anına. Yaz boz tahtası değil hayat, bir aşk filmi olsun ki kalsın yarına. Sensiz ben ne olayım, dilsiz bir kuş gibi durma dalında. Sensiz ben ne olayım, ne var bu gitmelerin şanında. Sensiz ben ne olayım, dilsiz bir kuş gibi durma dalında. Sensiz ben ne olayım, yanarken tövbelerim dudağında. Hadi. Bravo. İki mevsim bekledim seni, sen diyorsun iki daha yokum. Çiçekleri de, yeşili de, kalbimi de kurutuyor yokluğun. Çok sevmek lazım en başında, öyle sevmek ki yetsin son anına. Yaz boz tahtası değil hayat, bir aşk filmi olsun ki kalsın yarına. Şimdi bilenler. Sensiz ben ne olayım, durma dalında. Sensiz ben ne olayım, ne var bu gitmelerin şanında. Sensiz ben ne olayım, dilsiz bir kuş gibi durma dalında. Sensiz ben ne olayım, yanarken tövbelerim dudağında. Şimdi. Sensiz ben ne olayım, dilsiz bir kuş gibi durma dalında. Sensiz ben Ne olayım, ne var bu gitmelerin şanında? Sensiz ben ne olayım, dilsiz bir kuş gibi durma dalında. Sensiz yanarken tövbelerim dudağında. Hey! Çok sağ olun. Sene 2004'ü hatırlıyor musunuz? Radyoda o şarkı. Bazılarınız daha çok küçüktü diye düşünüyorum. Yani burada çok 20'li yaşlarında, 18 yaşlarında, belki 16 yaşında, 17 yaşında arkadaşlarım, kardeşlerim var. Bu şarkı tam 18 sene önce çıktı bak. Tam 18 sene önce. Radyoda o şarkı. Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musun Samsun? Çok hikayelerim var. Bu şarkıyla acayip hikayelerim var. Yani şarkı ilk yayınlandığı zaman daha hiçbir yerde klip yok, fotoğraf yok. Şu takip ışığını biraz azaltabilir miyiz? Seyircimizi göreyim. Tamam. Daha hiçbir yerde şarkının klibi yok, fotoğrafı yok. Hiç kimse beni tanımıyor yani. Hani neye benzediğimi bilmiyor. Ve diyorlar ki <laughs> herkes bir tahmin yapıyor falan. Ben de bir gün bir taksiye bindim. O zamanki plak şirketine eve gidiyorum. Radyoda bu şarkı çalmaya başladı. Zalim çalmaya başladı. Benim de ilk şarkım, ilk yayınladığım şarkı. Yıllarca emek vermişim, heyecanlanmışım. Bir şarkı çıkarmışım. Ama kimse beni tanımıyor. <laughs> Şarkıyı herkes biliyor. Kimse beni tanımıyor. Şöyle taksici abi biraz böyle sesi açtı hafiften filan. Döndü dedi ki, ben de heyecanlandım ya, sesi açınca tabii mutlu oldum, sevindim. Yani şarkımı beğenmiş. Şarkı tuttu. Şöyle döndü. Çok seviyorum bu kızı ya dedi. He? <laughs> Dedim baba çek. Gözünü seveyim çek şurada bir yere çek. İndim. İndim taksi, hemen plak şirketine koşarak geri döndüm. Dedim ki ya arkadaş bir klip çekin, bir fotoğraf yayın, bir şey yapın yani. Bunca senelik emeğin sonunda Candan Erçetin yeni parçası kıvamında bir kariyer başlangıcı yaptım yani. Herkes bayağı tahminler ama gel gör ki o şarkı hayatımı değiştirdi. O yüzden beraber, benim için kıymeti çok büyüktür. O yüzden beraber söylemeliyiz. Çok ses çıkar buradan diye düşünüyorum. Hazır mısın Samsun? Hadi bakalım.
Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Hadi seni sevdim diyelim bir daha. Gözümü karartıp yeniden taptım da. Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Değişmez. Zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Hey! Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Hadi seni sevdim diyelim bir daha. Bravo. Gözümü karartıp yeniden taptım da. Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Şimdi zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Hadi Samsun! Ohoy!
Beraber söyler miyiz? Zalim. Oh! Zalim oyun bozan, sen de vur bir de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim oyun bozan, sen de vur bir de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Çok sağ olun. Ah ah, gerçekten 18 sene oldu. 18 sene boyunca o kadar, o kadar iyi baktınız ki bana. O kadar.